Selamünaleyküm Seydim. Erbain'e geldiğimiz zaman buradaki Ehl-i Beyt dostları, buradaki kardeşlerimiz sizleri nasıl karşılıyor?
Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in innehu hayru nasirin ve mu'in. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tahirin. Erbeğine ben 12-13 yıldır geliyorum. Birkaç yıl sadece İran üzerinden gittim. Diğer yıllarımı buradan geliyoruz. Ve Türkmen kardeşlerimiz gerçekten yani hayırda, hani Kur'an buyuruyor ya, hayırda yarışın. Onlar adeta o ayetin şamili olmuşlar. O diyor ben götüreceğim evime, ötekisi diyor ben götüreceğim evime. Böyle bir kargaşa da ara ara yaşanıyor. Onun için ve bunu da arz edeyim, hiçbir ücret talep etmiyorlar. Yani bunlar para için yapsınlar, bir çıkar için hayır, asla. İmam Hüseyin'in ziyaretçilerine hizmet etmekten onur duyuyorlar. Ve hatta ben ara ara böyle birilerine para teklif ettiğim zaman diyorlar ki biz eğer senden para alırsak o zaman İmam Hüseyin'den bir şey alamayız. Biz İmam Hüseyin'den mükafatımızı alacağız. Siz İmam Hüseyin züvvarısınız, ziyaretçilerisiniz ve bizler de İmam Hüseyin'in ziyaretçilerine hizmet edeceğiz. Onun için getiriyorlar, evlerine götürüyorlar. İstirahatımızı ediyoruz, yememiz, içmemiz gerçekten mükemmeldir. Allah-u Teala inşallah hepsinden razı olsun.
Allah.
İmam Hüseyin hepsinin yardımcısı olsun inşallah.
İnşallah.
Olay budur. Bazıları farklı yerlere çekebilir. O art zihniyette olan insanlardır. Art niyette olan insanlardır ki orada şunu diyorlardı. Öyle duydum onu. Türkmenler orada para alıyorlar, hizmet ediyorlar. Yalandır bunların hepsi. Ben 13 yıldır geliyorum. En fazla tecrübe edinen benim. Allah'ın izniyle elimden gelen yardımı da, elimden gelen hizmeti de yapmaya çalışıyorum. Benim kendim uyumuyorum, ziyaretçilerim uyusun diye. Benim kendim yemiyorum, onlar önce onlar yesin diye. Ben böyle bir grup getirip götürüyorum ve burada tecrübe edinmişim. Görüyorum. Allah-u Teala inşallah hepsinden razı olsun. Türkmen kardeşlerimizden, Taze Hurmatı'da olsun, diğer yerlerde olsun.
Amin.
Hizmetleri çok büyüktür İmam Hüseyin'in ziyaretçilerine ve bunun altını tekrar çizerekten söylüyorum. Hiçbir ücret talep etmiyorlar. Hiçbir para falan söz konusu değil. Sadece İmam Hüseyin'in ziyaretçilerine hizmet için varlar. Ve hala bu son bu gelişimde de Pasaport şeyinde geçişinde de bayağı bir kargaşa yaşandı. Yok ben götüreceğim, yok o öteki diyor ben götüreceğim. Böyle bir şey yoktur. Buradakilerden Allah razı olsun. Hacı Abdullah abi var burada, Hacı Emre abla var burada. Gerçekten çok zahmet çekiyorlar. Çok hizmet ediyorlar. Maddi manevi gerçekten destekler. Ha, ben gelmeden aslında bir ay önceden beni arıyorlar. Ne zaman geleceksiniz? Biz buraya geldiğiniz zaman biz buradayız. Hiçbir sıkıntınız, o sıkıntı olmayacak. Biz her konuda yardımcı olacağız. Bu konuda da hepsine teşekkür ediyorum. Allah hepsini var etsin. Allah-u Teala İmam Hüseyin'in yolundan ayırmasın onları ve mükafatlarını Rabbim inşallah Ebu Abdullah Hüseyin'in eliyle hepsine versin inşallah.
Amin. Amin. Amin.
Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.
Allah razı olsun. Amin.
Tek dertleri İmam Hüseyin konağını paylaşamıyorlar.
Buraya gelen biz misafirleri evine götürmek için şu anda birbirleriyle kargaşa içindeler.
Evet.
Yani hepsi diyor ki bizim misafirimiz olsun. Allah razı olsun.
Paylaşamıyorlar yani.
Allah razı olsun. Şu an yani bu tartışma buradaki 60 kişilik kafileyi, misafiri biz kendi evimizde mihman edeceğiz. İmam Hüseyin aşıklarını biz evimize götüreceğiz.
Mesele hoşmuş. Çek çek.
Şu an İmam Hüseyin aşıklarını, taliplerini paylaşamıyorlar. <laughs> Maşallah, maşallah.